Sizin almış olduğunuz tüm dersler,
Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi 1. Yayındayız etkinliği kapsamında Yabancı Diller Yüksekokulu Konferans Salonu'nda genç yönetmen Bahadır Abşin'i ağırladı.
arkadaşlar beni davet bakabileceğiniz ben nasıl iletişim gördüğümü bilmiyorum.
Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Profesör Doktor Huriye Kuruoğlu, öğretim üyeleri ve öğrencilerin katkılarıyla organize edilen etkinliğe ilgi yoğundu.
Birçok öğrenci de görüyoruz, biliyor. Orada şey yaptım, radyocu olmak istedim. Fazıl Apaydın vardı o dönem. Galiba Fazıl Hoca vardı. Şeyin kulak burun boğaz bölüm başkanı, tıpçı hocamız.
Ege Üniversitesi İletişim Fakültesinden 2005 yılında mezun olan yönetmen Abşin, "Beni buraya çağırmaya layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Şunu unutmayın ki Ege Üniversitesi öğrencisi olmak muazzam bir duygudur.
Dersi gibi birebir kimse size sormasa da
Ege Üniversitesi kampüsü Türkiye çapında çok ünlüdür. Ege Üniversitesi öğrencisi olmanın ayrıcalığını mezun olup piyasaya girdiğinizde anlayacaksınız. Burada almış olduğunuz eğitim ve gördüğünüz dersler iş hayatında size çok yardımcı olacak," dedi. Abşin, 10.
ya evet ben bu üniversiteyi düşündüm.
Köy Teyatora filminin çekimleri esnasında yaşadıkları eğlenceli tecrübeleri de katılımcılarla paylaştı.
Şöyle oldu. Ben size bir hikayemi anlatayım.
Söyleşinin ardından Abşin'e Profesör Doktor Huriye Kuruoğlu tarafından plaket takdim edildi.
Alakası yoktu ama böyle bir şey hatırlıyorum. İlgi duymuştum kendime de. Şimdi herkes şey der.